Bir dakika, Elif'ten önce iki güzel hanımefendi şu anda konuğum. Bilmiyorum, yeni programlarımızı seyrediyor musunuz? Bu akşam İyi Olan Kazansın'da Esma Toker ve Merve Dündar varlar. Nasılsınız arkadaşlar? Hoş geldiniz ilk olarak.
Hoş bulduk.
Evet, Esma Toker ve Merve Dündar bizim spor programımızın yapımcıları.
Merhaba.
Onların da her akşam, yani her çarşamba akşamı 8'de bir konuk alıyorlar ve konuklarıyla spor dünyasına farklı bir açıdan bakıyorlar, konuşuyorlar. Kadınların konuştuğu bir spor dünyası. Bu çok alışık olduğunuz bir şey değil. Ve de ben kendilerini özellikle bugün yayına davet ettim. Çünkü neden? Dün akşam Burak Elmas, Galatasaray'ın başkanı sevgili Fatih Altaylı'ya konuk oldu ve de pek çok açıklamada bulundu. Çok fazla tartışmalar vardı. Kendisi çok fazla çıkmıyordu. Fatih Terim'i gönderdikten sonra çeşitli açıklamalar vardı. Kenan'a dedim ki bu işi bilene soralım. Kime soralım? Esma ve Merve'ye soralım dedik. Hoş geldiniz. Seyrettiniz mi dün açıklamaları? Nasıl buldunuz?
İzledik, evet.
İzledik.
Özellikle sanırım bir şeyler bu altyazıları sarı lacivert veriyorlarmış.
Kısaca ben isterseniz buyurun.
Herhalde kanalın rengi mi o? Sonra Fatih uyarmış, bu ayıp yapmayın yani burada hani inadına yapar gibi sarı kırmızıya dönmüşler sanırım, değil mi? Genel anlamıyla ne konuşuldu? Sizin dikkatinizi ne çekti arkadaşlar?
Ben kısaca değineyim isterseniz, sonra Esma'ya bırakayım sözü. Yani şöyle, aslında ilk Fatih Terim ayrıldıktan sonraki basın toplantısının üzerinden yaklaşık 3 hafta falan geçti. Ya böyle gri alanlar vardı, belli konular vardı. Yöneticilerle ilgili, Fatih Terim konusuyla ilgili, yeni teknik direktörle ilgili transfer tabii şimdi işin içine girdi bir de. Şöyle bir sıkıntı var. Taraftarın gözündeki gri noktaları bence çok fazla siyaha veya beyaza çevirmekte yine güçlük çekti diyebiliriz Burak Elmas. Şimdi tabii ki kendini ifade etme noktasında her fırsatı değerlendirmek isteyecektir o da. Çünkü taraftarların belli bir kısmı çok büyük tepki veriyor. Belli bir kısmı evet yanında olmaya devam ediyor. Ama Fatih Terim konusunda sanırım biraz daha açıklık bekliyorlar. Ama tabii o da konumu gereği veya Fatih Hoca ile nasıl ayrıldıklarının perde arkasını çok da fazla diretmek istemiyor. Kendine göre biz saygı çerçevesinde ayrıldık, biz anlaşarak ayrıldık dese de tabii Fatih Terim'in hamleleri çok da onu göstermiyor çok bilinçli bir şekilde ya da biz böyle severek ayrıldık noktasında değil gibi görünüyor. O yüzden de taraftarın tepkisi hala sürüyor. Ayrılık gerekli miydi? Ben bir dış göz olarak bunun gerekli olduğunu düşünüyorum ama yapılış şekli, mesela Fatih Hoca'ya yardımcılık, sportif AŞ yardımcılığı, başkan yardımcılığı teklif ettiğini söylüyor Burak Elmas.
Evet.
Ama Fatih Hoca şimdi karakter gereği çoğu insan artık biliyor. Onu çok kabul edecek bir noktada değil. Bu birazcık sanki git demek gibi de. Hani bu kadar kısa sürede ne değişti 7 ayda? Ben Fatih Hoca ile yola devam edeceğim noktasında buraya nasıl evrildi süreç? Tabii o çok büyük soru işareti.
Bir de Merve, o da şu da ilginç, diyor ki 3 yıl proje yaptım, 7 ayda hesap sorulmaz diyor Fatih Altaylı'ya.
Belki.
3 yıl proje diye getirdiği hocayı 7 ayda gönderdi <laughs> baktığın zaman.
Hı hı.
Neresinden tutsan elinde kalan bir açıklama yani.
Evet.
Hem öyle hem böyle. Haksız mıyım Esma? Bir yandan da mesela şu da ilginç yani. Fatih soruyor küme düşer mi? Galatasaray küme düşer mi diye. O da diyor ki Galatasaray küme düşmeyecek diyor ama yani böyle bir şey cevap vermesi bile çok tuhaf değil mi? Düşünsene, UEFA'ya aldık. Hedef şampiyonluk, Avrupa şampiyonluğundan artık yani <laughs> küme düşecek mi düşmeyecek mi'nin hesabını yapan bir başkan portresine geldi. Ne dersin Esma? Senin dikkatini ne çekti başka?
Ya şöyle, şimdi ikisi de farklı lig tabii. Hani birisi Avrupa Ligi. Avrupa Ligi'nde zaten Galatasaray sezona iyi başlamıştı. Süper Lig'de çok iyi gitmiyordu. Ya şimdi Fatih Terim konusuna gelecek olursak evet, yani Merve'nin de söylediği gibi aslında ona katılıyorum. Hani bir şey, yani doğru ya da yanlış karar, bu ayrı tartışılır. Bunu nasıl yaptığınız önemlidir. Şimdi birine bir şey söylerken hani bunu kibar bir şekilde söylersin ya da hani bir güzel bir altında bir açıklamasıyla söylersin ya da bir şekilde yaparsın bir şeyi. Söylediğin tepki ya da yaptığın şekil çok önemlidir. Hani burada da hoş olmayan bir şekilde oldu ki Fatih Terim'le birlikte birçok kişi de kulüpten ayrılmış oldu. Onun yanında çalışan ya da uzun zamandır kulüpte çalışan insanlar da veda etmiş oldu. Bu biraz üzücü oldu tabii. Hani yapılan şekil çok üzücü oldu diyelim. Onun dışında hani evet, Burak Elmas geldiğinden beri biraz çelişiyor aslında ya da söylediğiyle uygulanan tam oturmuyor, aynı değil gibi gözüküyor. Ama hani şöyle bir şey var diye düşünüyorum. Yeni gelen kişiyi eleştirmek ya da biraz zaman tanımak gerekir yeni gelen, göreve gelen kişilere. Hani bu aynı şekilde hani sporcu ya da teknik direktör için de geçerlidir. Burak Elmas için de aynı şeyi düşünüyorum. Tabii ki iyi bir başlangıç yapmadı. Biraz taraftarı da karşısına almış oldu. Dediğim gibi çelişti ya da kendini iyi ifade edemedi belki de. Hani iyi bir başlangıç olmadı ama hani zamanla bunu yine kendisi toparlayabilir. Kendisi yine düzeltebilir diye düşünüyorum. Hani ilerleyen dönemde çünkü hani o da sonuçta daha önce bir başkanlık belki bir şey yapmadı. Şu an ilk defa böyle bir deneyim ediniyor. Bunu nasıl sürdüreceği önemli diye düşünüyorum. Şimdi bundan sonrasına bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun Esma, Merve. Akşamleyin 20'de değil mi program? Siz de bu konuyu biraz daha açacaksınız.
Evet, saat 20'de.
Başarılarınızın devamı dilerim. Gayet iyi gidiyorsunuz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.